Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte yüz bir Okey Plus'a hile yapacağız arkadaşlar. Hadi gelin beni izleyin arkadaşlar. Öncelikle cihazınızın rootlu olması gerekiyor. Yani kullandığınız Android cihazınızın, tabletinizin veya telefonunuzun rootlu olması gerekiyor. Root nedir? Root ne işe yarar? Bununla ilgili ben video çekmiştim. Kanalımda bulabilirsiniz. Bu videonun altında da bulabilirsiniz arkadaşlar. Cihazınıza root yaptıktan sonra ee, bize lazım olacak programdan bir tanesi GameGuardian arkadaşlar. Şimdi GameGuardian'ımızı açıyoruz arkadaşlar. GameGuardian'ımızı açtık. Oyunumuza giriş yaptık gördüğünüz gibi. GameGuardian ne işe yarar? Para birimimizi ee, GameGuardian'a arattırıp çoğaltmak için yarar arkadaşlar. Herhangi bir masaya oturuyoruz arkadaşlar. GameGuardian'ımızı açıyoruz. Açtıktan sonra oradan OK Plus'ı seçiyoruz ve buraya bizim para rakamımızı yazıyoruz. Buradaki tür yerine The World yapıyoruz. The World yaptıktan sonra ee, tamam diyoruz ve sağdaki nokta tıklayıp tümünü düzenle deyip istediğiniz rakamı seçiyorsunuz. Az bir şey oynuyorsunuz arkadaşlar. Oynadıktan sonra masadan çıkıyorsunuz arkadaşlar. Masadan çıktıktan sonra sağ köşede gördüğünüz gibi yedi nokta elli sekiz M yaptık paramızı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.